İsmim Mehmet benim. Ee, servisçilik yapıyorum. Şu anda e, yaklaşık bir saattir durmazlar lambalarında kaldım. Trafik hiçbir şekilde ilerlemiyor. Bir tane de trafik polisi yok burada. Benim normalde dokuzu on geçe okula girmesi gereken arabam hala da burada lambalarda kaldı. Dışarıda on tane öğrenci beni bekliyor. Velileri hepsi birden telefonda. Kimseye dert anlatamıyorum. Bunun sorumlusu kim? Yani burada bir tane yetkili yok. Bir tane yetkili yok. Bu sıkıntı nedir? Bir bakın şöyle, kamerayı çevirin şöyle bir bakın. Bir tane trafik polisi yok. Millet burada birbirine keşmekeş yapıyor. Kimse kırmızı ışıkta durması gereken durmuyor. Haliyle herkesin acelesi var. Kimsenin birbirine saygısı yok. Böyle çok saçma sapan bir pozisyondayız. Bütün yetkililere buradan sesleniyorum.